Süsle de uzatma. <laughs> Ne oldu? Isırdı mı? Yok. Hı. Ne oldu? Gel. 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 Hı. Temiz yer arkadaşlar. Ya kızım ananızın yanına gidin, öbür tarafa gidin. Gel. Hı. Yer temiz arkadaşlar. Gel kızım gel. Anan kızar gel. Bugün perşembe arkadaşlar. Tamam. Gel yavrum sen de gel. Anan kızar şimdi gel. Dönüşürsünüz gel. Gel. Anacığım sana ekmek de getirdim. Kendi alır oradan ekmeği. Gel. Ana. Gel. Bunları sakla tamam mı? Zor günler için. Olur ya. Ölürüm kalırım gelemem. Tamam. Onları götür sakla. On ekmek. Oraya saklayamadı. <laughs> Hadi götür de sakla. Heh. Yeter mi on tane?
Tamam yok ben görmüyorum, bakmıyorum. Kimseye söylemem yerini. Heh. Heh, tamam hadi bakalım. on tane yeter mi? on iki mi koyayım? Yağmur yağdı çünkü. Tamam gel. Ben geldim ben. Ben geldim gel. Bak. Yağmur yağınca bu açıktan almış. Bu barınağa getirmiş. Gel. Ben düştüm. Ben düştüm. Çok istiyorum seni güzel bir yere almak ama gelmiyorsun. Rabbim orada bir yer yapmış. Nasıl? Bak acıkmış bebeklerim. Kırkı diyor. Rabbim burada koruyor işte. Çok istiyorum. Kulübeler çok güzel. Oraya gidelim yavrum. Hı? Abileriniz, ablalarınız sizin için her şeyi yapar. Beni seviyor musun? Ha? Vah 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 vah. Vah vah vah. Ay bücük. Hadi karnını doyur da bebekler süt içsin. Dur. Anne daha şey arkadaşlar. Her şey yeni yeni. Vuy tokadına vuy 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 anana. Gördün mü farklı? Demokrasi çareler tükenir mi? Bulur yerini. Şu an uyuyor. Harika bir annem var. Bugün Perşembe arkadaşlar. İlk defa dün gelemedik. Ama zaten şey e, çok fazla mama bırakıyorum. Mesela şimdi kapıya da bırakırım. Orada da canlar var. Sıpa düştü, haberim yok. Sıpa, sıpa götünün üstüne düştü. <laughs> Dölü. Ne düştü lan? Heh, geç. İstihini bozuyor mu? Kutur kutur düştü. Anam burada anam. <laughs> Anam burada anam. Anam. Anasını sevdiğim. Anasını sevdiğim.
Sizin yüzünüzden yatak yatmıyor evde. Hah. Al bakayım. Hı. Rabbime emanetsin bebeğim. Sana sarılacağım gün de gelecek, merak etme. Tamam? Hadi mamanı ye. Bismillah. Şunu var ya. Şu anası dolmaz mı? <laughs> Korktun mu? Geçmiş olsun. <laughs> Bir şey yok, merak etme. Biraz e, burnu kanamış, sildik. E, ağrı kesici ve e, kan kesici yaptık. Yapıyor şu anda. Sağ olsun Allah.
yirmi dokuz Eylül çarpı bin dört yüz yetmiş beş lira düşecek Şazi.